Herkese merhaba arkadaşlar. Oleksandr Usyk Daniel Dubois maçının maç sonu analiziyle birlikteyiz. Bu maçın analizini herkes çok bekledi. Özellikle de benim bu maçla ilgili e, söyleyeceklerimi insanlar çok fazla merak etti. Takipçilerim tabii ki. Ama e, bu maçın olduğu saatlerde ben yolculuktaydım. O yüzden bu analiz gecikti. Kusura bakmayın, tabii ki sizin de gönlünüzü bir şekilde alacağız. Tabii özellikle de bu yapacağım analizde nokta tespitlerim var. Özellikle de e, orta hakemin birçok yanlışı var. Bu konuya özellikle değineceğim. Biraz Usyk'ten bahsedeyim. Usyk'in Daniel Dubois maçı öncesinde toplamda yirmi maçı vardı. yirmi galibiyeti vardı. on üç knockout'u vardı. Daniel Dubois maçı sonrasında yirmi bir maç, yirmi bir galibiyet, on dört knockout olmak üzere Oleksandr Usyk galibiyet serisine bir yenisini daha eklemiş oldu. Yine knockout serisine bir yenisini daha ekledi. Daniel Dubois'ın Oleksandr Usyk maç öncesinde yirmi maçı vardı. on dokuz galibiyeti vardı. Bunların on sekizi knockout. Sadece bir tane yenilgisi vardı. Oleksandr Usyk maçı sonrasında yenilgisi ikiye çıktı Daniel Dubois'ın. Oleksandr Usyk Daniel Dubois Dubois maçına gelirsek bu maçta şu bir gerçek. Bir maçın kaderini hani bazen derler ya hakemler belirler. Bu maçın kaderini de orta hakem belirledi. Bu maçla ilgili aslında söyleyeceğim birçok şey var. Özellikle de videonun ilerleyen zamanlarında yine önemli konulara değineceğim. Öncelikle bu maçla ilgili Oleksandr Usyk Daniel Dubois maçı ile ilgili ben e, da, Oleksandr Usyk'i Daniel Dubois yenebilir miydi? Yoksa burada yüzde yüz Oleksandr Usyk zaten favori miydi? Tabii ki e, maçın büyük favorisi Oleksandr Usyk'ti. Daniel Dubois da tehlikeli bir boksör. Knockoutçı bir boksör. Hani bu boksörlerin düşün on sekiz tane knockout'u var. yirmi maçtan on sekizini knockout'la kazanmış bir boksör. Bu tarz boksörlere biz tehlikeli boksör deriz. Ne zaman ne yapacağı belli olmaz. O yüzden bu maç özellikle de Oleksandr Usyk için tehlikeli bir maçtı. Tehlikeli bir maça çıkıyordu. Ee, Oleksandr Usyk bunun da zaten farkındaydı. Rakip için de söyledi. Sert boksör dedi. Hani Ukraynalı boksörlerde şu vardır. Yani rakiplerini küçümsemezler. Rakiplerinin e, potansiyelini söylerler. Mesela teknikse teknik derler, güçlüyse güçlü derler veya dayanıklı derler, kondisyonlu derler, mücadeleci derler, savaşçı derler. Hani çekinmeden söylerler yani rakibindeki olan bütün özellikleri ne bunda hani şey yapmazlar. E, egoları yoktur yani. Ama şu bir gerçek, e, özellikle de Ukraynalı antrenörler, Ukraynalı boksörler e, karşındaki rakiplerini çok iyi analiz ederler. Örnek mes- vereyim mesela Daniel Dubois'ın birçok maçını izlemişlerdir. Hangi yumruğu atıyor, nereden atıyor, işte e, nal kondisyonu nasıl, nereden vuruyor, en etkili yumruğu hangisi, bunun gibi birçok özellikle de tespitler yapmışlardır Daniel Dubois e, üzerinde ve maça da o şekilde gelirler. Çünkü Ukraynalılar şu bir gerçek, boks konusunda çok akıllılar. Özellikle de Ukraynalılar e, spor kültürünü almış. Özellikle de boksta konuşma tarzlarına bakın. Yerli yerince konuşurlar. Hiçbir rakiplerine saygısızlık yapmazlar. Ra- e, rakiplerine karşı artistlik yapmazlar. Kullandığı cümlelere bakın, sakinliklerine bakın. Bu da şu bir gerçek, donanımlı olduklarını göstertiyor. Yani aslında bizim ülkemizde de boksörler gerçekten hani bazı iyi boksörlerin var olan iyi özelliklerini alması gerekiyor. Kopyalamasını gerekiyor kendisine. İşte nasıl söyleyeyim, konuşma tarzı mı, e, mütevaziliği mi, nerede nasıl hareket ettiği, yani birçok konuda örnek alması gerekiyor. Eğer birileri bir şeyleri doğru yapıyorsa ve insanlar tarafından da davranışları, hareketleri takdir görüyorsa doğal olarak da bu isimler örnek alınabilir. Yani örnek alacak alan kişiye de fayda sağlayacaktır. Bu maçla ilgili ben şunu söyleyebilirim. Asla Oleksandr Usyk'i yani düz boksa yenemezsiniz. Asla yenemezsiniz. Hele de ayaklarınız kötüyse Oleksandr Usyk'i hiç yenemezsiniz. Bir defa şu bir gerçek. Oleksandr Usyk'le teknik boks yapan zaten kaybeder. Oleksandr Usyk'le dövüşeceksin. Vasyl Lomachenko ile mesela dövüşeceksin bu boksörlerle. Bu boksörlerle dövüşmediğin zaman zaten bunlar çok teknik boksörler. Ve elinde sonunda bir şekilde seni yakalayacak, bir şekilde e, seni kendine uyduracak. Yani istediği boksu sana yaptıracak ve seni belli round sonunda rahat bir şekilde geçecek. Ama şimdi sen bu isme presli dövüşürsen, düşün, presli her yerden yumruk vuruyorsun. Yani bir yerde yumruğunu çıkarttığında sen e, çarpmış olacaksın mesela. Mesela o çıkarken sen de aynı vuracaksın. Yani burada knockout edebilirsin. Kaşı açılabilir. Yani her şey olabilir ve maç e, en azından bu maçı çevirebilirsin. Şu bir gerçek. Oleksandr Usyk'i Daniel Dubois bence en kötü zamanında yakaladı. Şimdi Oleksandr Usyk'i yenemediyse bundan sonraki süreçte yenmesi çok zor olur. Çünkü ben Oleksandr Usyk'e baktım. Artık e, benim şahsi fikrim bu. Eskisi kadar yüklendiğini ben e, düşünmüyorum. Neden? Çünkü artık parayı buldu.
Rahatlık ortamında artık eskisi kadar yüklenmiyor. Eskisi kadar ben öyle görüyorum. Hırslı değil. E, şu bir gerçek. Bu da zaten e, görürsünüz. Ayakları eskisi kadar oynamıyor. Ne yapıyor? Geçmişin verdiği o tecrübe, hani o bo, e, boksa oturmuş ve onunla birlikte şu an götürüyor. Bir yere kadar bu şekilde Oleksandr Usyk yine gidecek. Hani derler ya bazen tecrübeli boksör. Yani e, tecrübeli boksör işte boksa oturmuş. Bununla bir yere kadar gider. Bir yerde eğer kondisyonlu birisi çıkarsa, dövüşken birisi, hırslı birisi çıkarsa bu tarz boksörleri yenebilir. E, Daniel, Daniel Dubois bu maçı istiyor muydu? Bence bu maçı istiyordu. Ama şu bir gerçek. Hani ne derler? Elmas iyi bir ustanın elinde işlenirse o elmas çok güzel gözükür. Ama kötü bir ustanın elinde işlendiği zaman yani elmas ne kadar değerli olursa olsun yine e, elmas değerlidir ama yani güzel gözükmez. Bu yüzden Daniel Dubois'ın bence, benim görüşümce, tabi hocası iyidir. Belki Daniel Dubois o maçta tutuktur. Orasına bir şey demiyorum ama hocasını çok fazla tanımıyorum. Yani boks kariyerini, boks e, özellikle antrenörlük kariyerini bilmiyorum. Burada şu bir gerçek. Daniel Dubois'ın birçok eksikliği var. Birçok eksikliği var. Yani ayakları çok kötü. Çok açık dövüşüyor. Yani Oleksandr Usyk gibi bir boksörle dövüşürken düşün. Bu boksör her yerden yumruk vurabilecek potansiyelde bir isim. Bununla dövüşürken ellerin havada olacak. Yani kapatacaksın. Sürekli kapalı. Yani kapalı. Yani elleri şimdi burada elini tuttuğun zaman burada tutuyorlar bak ellerini. Komple açık. Yani Oleksandr Usyk'e diyor ki gel bana vur. Gel benden maçı al. Ben bu maçı istemiyorum gibisine. Sana hediye ediyorum gibisine. Yani Oleksandr Usyk'le maç yapıyorsan gardın sürekli yukarıda olacak. Bir de Oleksandr Usyk tarzı boksörler, Ukraynalı boksörler çok fazla rakiplerini kandırırlar. İşte bunlara gelmemesi gerekiyordu. Sakin olması gerekiyordu. Ama ne yazık ki Usyk bir şekilde onu kandırmayı bildi. Rahat yumruklar vurdu. E yani bu şekilde maçı nasıl söyleyeyim, Daniel Dubois'ın kazandığı maçı Usyk e, nasıl aldı? Oraya geçeceğim şimdi. Şu bir gerçek, e, hani bazen boksla ilgili birçok kişi konuşuyor. Özellikle YouTube'da da birçok, yani YouTube açık bir platform. Yani belli e, nasıl söyleyeyim, argo kelime kullanmadığın zaman, e, birini nasıl söyleyeyim, e, tahrik edici kelimeler kullanmadığın zaman YouTube'da herkes video çekebilir, içerik atabilir YouTube'un kurallarına uyduğu sürece. Burada da birçok kişi boksla ilgili konuşuyor. Boksu bilenler var, bilmeyenler var. Şu bir gerçek arkadaşlar. Yani mesela bu maçta baktığın zaman e, özellikle de orta hakem.
Daniel Dubois vurdu. Mesela Oleksandr Usyk'in e, cookie derler ona. Mesela koruyucu, yine bu şekilde söyleyenler de var. Kalınlığı bu şekilde. Ne, ne yapıyor? Daniel Dubois vuruyor, vuruyor, tam şeye geliyor, cookie'ye geliyor. Kalın olan yerine geliyor. Alta vurmuyor. Zaten alta vurduğu zaman acı çeker, nefesi gitmez. Bakın orada Oleksandr Usyk'in nefesi gidiyor, nefesi kesiliyor. Yani e, akciğere geliyor buraya. Nefesi kesiliyor. Doğal olarak da burada e, faali bir vuruş asla yok. Hakemin orada uyarması, yani bunların hepsi, yani o hakem gerçekten o akşam e, nasıl söyleyeyim, yönettiği maçta maçın sonunda maçı izlerse gerçekten çok büyük yanlış yaptığını görecektir. Çok büyük yanlış yaptığını görecektir. Kesinlikle orada e, nasıl söyleyeyim, Daniel Dubois'ın vurduğu yumruk kural hatası asla değil. Yani orada gerçekten Oleksandr Usyk'in nefesini kesti ve orada hakem zaten o yerdeyken zaten direkt gidip sayması gerekiyordu. Başlaması gerekiyordu saymaya. bir, iki diye sayması gerekiyordu. Ne yaptı? Saymadı. Saymadı. Bir nevi Oleksandr Usyk'i korudu. Ayağa kalkmasını bekledi. Rahatlamasını bekledi. Nefes almasını bekledi. Toparlanmasını bekledi. Sonrasında da ne oldu? Oleksandr Usyk yavaş yavaş nefes açıldı. Yavaş yavaş kendine geldi. Yani o maçı gerçekten hakkaniyetli bir hakem yönetseydi o maç Daniel Dubois'ın hakkıydı. Yani oradan ben Oleksandr Usyk'in e, kalkacağını sanmıyordum. Çünkü çok güçlü vurdu, iyi vurdu ve şunun da altını çizeyim. Daniel Dubois güçlü bir boksör. Oleksandr Usyk'e vurduğunda Oleksandr Usyk'in nasıl canının yandığını gördüm. Yani Oleksandr Usyk'i yumrukları çok sarsıyordu ve şu bir gerçek, Daniel Dubois iyi bir antrenörde e, iyi bir antrenörle çalışırsa çoğu boksörü e, knockout edecek, çoğu boksörü geçecek bir isim diyebilirim. Ama kaliteli bir antrenörle çalışması gerekiyor. İyi bir antrenörle, özellikle de teknik ve onu biraz daha e, esne, esneltip hıza yönelik çalıştırması gerekiyor. Onun e, nasıl söyleyeyim, e, çalıştıracak antrenörün. Yani biraz da kombine, biraz da e, nasıl söyleyeyim, üçlü, dörtlü, beşli yumruklar, yani bu tarz yumruklar vurması gerekiyor ki Oleksandr Usyk'ten maç alabilsin. Yoksa Oleksandr Usyk'in karşısına geçtin, teknik boks yapıyorsun, tek vuruyorsun, bir iki, bu şekilde asla Oleksandr Usyk'ten, Oleksandr Usyk çalıştığı sürece, istediği sürece kimse maç alamaz. Bunun da altını çizelim. Şimdi Burada hakemi söyledik. Yani orada kural hatası asla yok. Yani e, orada da mesela şimdi şeye geleceğim. Oleksandr Usyk'in vurduğu yumruğa. Oleksandr Usyk vuruyor. Vurur vurmaz bak hakem saymaya başlıyor. Vurur vurmaz hakem hemen saymaya başlıyor. Daniel Dubois'a bir, iki, üç hemen sormadan, mesela sormadan hemen maçı bitiriyor. Böyle bir şey yok. Hakem önce diyecek ki kendinde misin? Dövüşmek istiyor musun? Bunu Daniel Dubois'a sormadan maçı bitiriyor. Böyle bir şey yok. Sorması gerekiyordu. Mesela ne yaptı? Ee, e, kimdi? Dilimin ucunda Tyson Fury ne yaptı? Deontay Wilder vurdu. Sırt üstü yattı. Ne yaptı? Sonrasında hakem saydıktan sonra kalktı. Ne sordu hakem? Devam etmek istiyor musun? Ne dedi Tyson Fury? Evet dedi, devam etmek istiyorum. Yani e, hakem burada şu bir gerçek. Oleksandr Usyk'i hakem korudu. Yani bunun altını çizelim. Yani onun bir nevi kazanması için elinden geleni hakem yaptı diyebilirim. Ha sonrasında Oleksandr Usyk üstünlük elinde miydi? Elindeydi. Her yerden vuruyordu. Artık zaten Oleksandr Usyk'in roundları belli. Oleksandr Usyk dokuz, on, on bir, on ikide başlıyor. Yani onun onunla maç yapacaklara da buradan duyurulur. Oleksandr Usyk'i yenmek istiyorsanız benimle çalışabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, tabii Daniel Dubois gibi böyle güçlü, e, biraz daha kararlı e, boksörler olması gerekiyor benimle çalışması için. Yani e, nasıl söyleyeyim, normal tecrübesiz bir boksör de çıkartıp da Oleksandr Usyk'i yendiririm deme şansım yok. Ama e, tecrübeli bir boksöre e, Oleksandr Usyk'i çözdürebilirim, onu yendirebilirim diyebilirim. Yani e, net bir şey yine yok. Ama burada şu bir gerçek, dediğim gibi ayaklar, beller. Yani oynasa mesela örnek Daniel Dubois'la maç, şey Oleksandr Usyk'le maç yapıyorsun. Karşında ters kart bir boksör var. Ne yapacak, ne yapıyorsun? Oynuyorsun. Buradan sol attığın zaman sol kroşe, sağ direk, sol kroşe, sağ kroşe. Böyle dörtlü beşli çok yumruk vurması gerekiyor. Veya oynuyorsun. Ne yaptın? Sol kroşeyi vurdun. Sol kroşeyi vurdun. Sağ direk, sağ kroşe, sağ aparkat, sol kroşe. Yani bu tarz çoklu yumruklar vurup Oleksandr Usyk'i ancak bu şekilde yenebilirsin. Veya oynuyorsun mesela zamanlamayı. Mesela Usyk geliyor. Gelişine vuracaksın. Gelişine kroşe vuracaksın. Gelişine aparkat vuracaksın. Yani bu şekilde e, boksla Usyk'i yenebilirsin. Mesela kimdi? Mesela alttan kesti. Bak vurdu. Daniel, Daniel Dubois alttan vurdu, Usyk'i kesti. Artık aynı yere vuracak diye farkında mısınız? Sonrasında Usyk çekiniyordu. Kaçıyordu, çekiniyordu. Yumuluyordu böyle.
Vurduğu noktaya aynı şekilde devam etseydi, prese dayalı aparkat, sürekli aparkat aynı yere, kandırıp kandırıp aparkat aynı yere devam etseydi bunu kim yapıyordu? Heh, Odlanier Solis. Aynı noktaya vura vura rakibini indirdi. Bu şekilde maç kazandı. Yani bunun için de dediğim gibi boksu biraz daha daha zeki, daha akıllı yapmanız gerekiyor. Ve çok daha ring içerisinde disiplinli ve e, nasıl söyleyeyim, kararlı olmanız gerekiyor. Eğer kararlı olursanız boks ringlerinde maç kazanırsınız. dokuzuncu roundda, onuncu roundda maçı bıraktığın zaman, yani maçtan koptuğun zaman, geri düşürdüğün zaman kendi kaçınamazsın. Ama diri durursan, inat edersen on, on bir, on iki oradan sonra maçı çevirebilirsin. İşte Usyk'in de en büyük özelliği bu. Her maçını takip edin. Bunu çok iyi yapıyor. İradesini ortaya koyuyor ve kazanıyor Usyk. Arkadaşlar burada dediğim gibi yani hakem ilk vurduğunda Usyk'e saymıyor. Usyk'e saymıyor. Usyk'e saymıyor. Ama Daniel Dubois'a en ufak vurduğu zaman hemen dizin üzerine az bir şey sersemledi. Hemen saymaya başladı. Burada artık yorum sizin. Artık siz de bu maçla ilgili tabi ben konuşuyorum. Benim e, işte çıkardığım analizler, gözlemlerim bu şekilde. Sizin bu maçla ilgili gördüğünüz düşünceleriniz, işte sizin eklemek istedikleriniz neler? Aşağıya yorumlar kısmına güzel bir şekilde sade yorumlar yapın. Kendi boks tecrübenize, kendi bilginize. Yani siz de yıllarca boks izliyorsunuz. Doğal olarak da az çok bokstan anlıyorsunuz kimin neler yapabileceğini, nerede hata yaptı, nerede yanlış yaptı, hakem e, haklı mıydı, haksız mıydı? Aşağıya yorumlar kısmına yazın. E, yorum çok geldiği zaman videoda daha çok öner- önerilir. Daha çok kişi analizi görmüş olur. Şimdi ben e, boksu anlatırken Türkiye'de şu bir gerçek arkadaşlar. Boks analizinde, boks analizlerinde tek doğru adres burası. İstediğiniz yere gidebilirsiniz, sıkıntı yok. Ama onların size anlattığı boksla benim anlattığım boks arasında dağlar kadar fark var. Bunu göreceksiniz ilerleyen zamanlarında. Ve dediğim her şeyde e, hani çıkıyor demeyeyim de yüzde seksen, yüzde doksan çıkıyor. Bir aksilik olmadığı sürece. Çünkü neden çıkıyor? Yılların verdiği tecrübe, yani boksörleri artık okuyorum yani. Baktığım zaman onun neler yapabileceğini görebiliyorum. Eğer ki diyorum bak Daniel Dubois iyi bir antrenörle çalışsın, çoğu boksör için tehlike. Daha önce Usyk için demiştim. Her boksör için, ağır siklet için potansiyel tehlike. İlk başlarda bana kimse inanmıyordu. Sonradan ne dediler? Aa, gerçekten Usyk iyi boksörmüş, bak Joshua'yı yendi. Yani bir şeyler söylüyorsam bakın arkadaşlar bir şeyler görüyorum. Görüyorum ki sizlere anlatmaya çalışıyorum.
Boksu özellikle de Türkiye'de hani e, anlatanlar var. Birçok kişi boksu anlatıyor. Birçok boks antrenörü var. Birçok boksörler var. Ama şu bir gerçek, şu bir gerçek. Erdal İnanlı boksu yaşıyor. Onlar sadece boksu yüzeysel böyle anlatıyor, gelip geçiyor. Ama ben yaşıyorum, yaşayarak anlatıyorum. Orada onlar maç yaparken ben onların neler hissettiğini, o anki canının yandığını, o an gözlerindeki o kararlılığı veya korkuyu, endişeyi anlayabiliyorum. Neden bunu yapıyorum? Çünkü biz yıllarca boks ringlerine çıktım. Birçok e, rakiple karşılaştım. İyi rakiple karşılaştım, kötüydü. E, nasıl söyleyeyim? Biz hep bunları yaşadığımız için doğal olarak da üzerimizde yılların verdiği bir tecrübe var. Ve o tecrübeye yönelik konuşuyorum. O yüzden bak birçok insan e, benim yapacağım analizi merak ediyor. Benim söyleyeceklerimi merak ediyor. Ve e, artık çok da fazla videoyu uzatmayacağım. E, şunu söyleyeceğim. Boks, eğer ki bir boksör ayakları iyi değilse istediği yerden yumruk vuramaz. E, nasıl söyleyeyim? E, yani çoğu kez rakibine yakalanır ve e, nasıl söyleyeyim? O boksör benim gözümde hem, hem çok fazla yumruk alır ve e, boksu benim gözümde bir şey ifade etmez. Boksörün, bir boksörün mutlaka ve mutlaka ayakları iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Daniel Dubois'ın bak attığı yumruklara bak. Ayakları gitmiyor. İşte boşa giden yumrukları, zamansız yumrukları, hep bunlar onu işte e, gücünden gitti, enerjisinden gitti ama boşa gitti. Usyk ne yapıyor? Mesafeye giriyor ve mesafeden bakın body shotlar nasıl vuruyor. Çünkü ayakları iyi. Ha bu maçta ayakları kötüydü. Niye? Antrenmansız. Çalışmıyor. Daniel Dubois şu anda Usyk'i dediğim gibi yenemediyse hiçbir zaman yenemez. Usyk bazı şeylerin de farkına vardı. Alta yumruk aldı. O şunu anladı. Çalışması gerektiğini anladı. Yani çalışmadan bu iş asla olmuyor. Ne kadar iyi olursan ol. Ne kadar tecrübeli olursan ol. Bir yere kadar tecrübenle gidersin. Bir yerde birisi fişini çeker. Mutlaka boks artı disiplin artı çalışmak. Yani disiplinsizlik yok. Çalışmamazlık boksla asla kabul edilir bir şey değil. Mutlaka ve mutlaka boks sporunu yapıyorsan, ringe çıkıyorsan sağlam çalışman gerekiyor. Yani ne derler ona? Rahatlık ortamından çıkıp biraz daha mücadele, mücadele ruhu yüksek yerlerde ve nasıl söyleyeyim bir şeyler başarmak isteyen insanların olduğu yerde olman gerekiyor ki sen de onların hırsı, onların o kararlılığı iste sana da geçsin. Sen de sağlam çalış ve sağlam mücadele et boks ringlerinde.
Artık bu maçla ilgili e, ne söyleyebiliriz? E, bu maçla ilgili şunu söyleyeyim. Ukraynalı boksörler, bakın iki tane. Usyk, e, Vasyl Lomachenko. Bak iki tane. Dünyayı sallıyorlar. Bizim ülkemizde niye yok? Niye yok? Bir tane. Hadi sallasın dünyayı. Yok. Var mı? Yok. Bence yok. Artık bırakın o masa başında şampiyonu yapılan boksörleri. Yani yok yok. Türkiye'de yok. Bunun da nedeni işte e, yanlış sistem. Sistem hataları, yani liyakatın olmaması doğal olarak Türkiye boksunun gelişmemesine neden oluyor ve bizim niye bir Usyk'imiz veya e, bir Vasyl Lomachenko gibi bir boksörümüz yok? Olabilir miydi? Olabilirdi. Türkiye'de çok kaliteli, çok iyi boksörler var mı? Evet var. Ama bunlar nerede? Bak hiç ortalıkta yok. Varız, dövüş, dövüşeceğiz diyoruz ama imkan yok. Yani o yüzden e, biz yarın öbür gün yurt dışında dövüştüğümüzde arkamızdan birçok kelime yaparlar, birçok şey söylerler. Ama şu bir gerçek, ne olursa olsun biz Türkiye'de özellikle de ben şahsen boksun gelişmesi için elimden geleni yapacağım. Yani boksla ilgili ne yapacaksam yapabildiğimin en iyisini yapacağım. Bunun için mücadele edeceğim. Asla mücadeleyi elden bırakmak yok. Ne olursa olsun. Burada şu bir gerçek. Biz artık Türkiye'de boks farklı olması gerekiyor. Artık şu e, sol sol solsa artık bunlardan kurtulmak gerekiyor. Artık boks değişti. Boks daha teknik. Boks daha akıllıca yapılıyor. Daha zekice. Yani artık insanlar gittikçe kendini geliştiriyor. Ama şu bir gerçek. Boksta kalite yok. Kalite düşük. Boksör çıkmıyor. Bakıyorsun olimpiyatlara falan sanki Türkiye şampiyonası gibi oldu. Yani neden böyle oldu ben de anlamadım ama burada ciddi bir problem var. Önceden olimpiyatlar falan, yani olimpiyat dediğin zaman özellikle de boks yer yerinden oynardı. Yani öyle kaliteli boksörler vardı. Şimdi bakıyorsun kalite çok düşük. Yani çok kötü. Bunun da nedenini ben şahsen bilmiyorum. Burada e, birileri ne yapıyor da boksun kalitesi bu kadar geri düşüyor. Bunu da dünyada anlamış değilim. Ama şu bir gerçek. Boksu biraz daha Usyk, Vasil derken biraz daha güzelleşti. Biraz daha e, nasıl söyleyeyim, bunlarla birlikte boks yine dünyada biraz daha renklenmeye başladı. İnşallah bundan sonra daha kaliteli boksörler piyasaya çıkar ve daha heyecanlı boks maçları izleriz. Bilmiyorum eksik e, Bir şey var mı? Söylemediğim bir şey var mı? Herhalde birçok e, önemli konuya değindim. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tabi uzun bir aradan sonra video geliyor ilk defa. Ee, yani her zaman zamanım olmuyor. Zamanım oldukça da ben asla sizi ihmal etmem. Sonuçta iki üç yıldır birlikte boks maçlarını değerlendiriyoruz. Boksu konuşuyoruz. E, elimden geleni bundan sonraki süreçte de yine yapacağım. Maçların analizlerini, maçlar hakkında konuşmayı, boksörlerle ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Özellikle de Türkiye boksuyla ilgili altını kırmızı kalemle çiziyorum. Birçok konuya değineceğim. Yani birileri konuşması gerekiyor. Gerekiyor ki Türkiye'de boks daha kaliteli olsun, daha iyi olsun ve bizim ülkemizden de birçok iyi boksörler dünya arenalarında yer alsın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Eğer ki söylemek istedikten, istediğiniz bir şey olursa aşağıya yorumlar kısmına yazın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.